Merhaba arkadaşlar, Abone Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir Roblox oyununa şu an karşınızdayım arkadaşlar. Roblox oyunlarını çok seviyorsunuz biliyorum. Ben de elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu oyunu da çok beğenmişsiniz. Birinci bölümü kanalımda mevcut. Golf oynayacağız arkadaşlar. Roblox'ta golf oyunu. Ben çok seviyorum bu oyunu gerçekten. Siz de seviyorsanız lütfen yorumlara belirtin ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi play tuşuna basıyorum. Ben de oyuna giriyorum bakalım. Ha, çözmemiz lazım biraz. Unutmuştuk. Evet, şöyle fare ile hareket ettiriyoruz ve atlamaya çalışıyoruz. Evet, şuradan hop işte deliğin içine soktuk. Oo, kaydırak var. <laughs> Kaydıraktan kayıyoruz şu an. Bizim golf topumuz. Birinci olmaya çalışacağız. Oo, hadi. Oha, tek attım arkadaşlar. Gördünüz mü? Tek attım. Güzel. Evet, şimdi diğerlerini bekliyoruz. Kimi Samuel varmış bir tane. O da soktu. Güzel vurduk. Kaçıncı olduk? Tabii ki şu an onlar başta oldukları için ben şu an arkalarından geliyorum. Sıkıntı yok, yakalayacağız. Aa, harita değişti. Çok güzel oldu. Hem biz de direkt oyuna katılabiliriz. Son turmuş zaten. Haydi bakalım. Hemen play diyelim. Play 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 play. Ha, 18 saniyemiz var arkadaşlar. Mükemmel. Şimdi oyuna da girebiliriz. Sıfırdan. Ha? Klasik oynayalım. Ha? Klasik. Herkes bunu mu seçmiş? Facility. Ha, fark etmez benim için. <laughs> Bekliyoruz şu an. Son 4, son 3, son 2, son 1 ve başlasın. Hadi bakalım. Oy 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 oy. Burası neresi böyle? Arkadaşlar bayağı değişmiş. Update gelmiş. Ha, play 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 play. Çabuk. Çabuk. Herkes geçti. Evet, vurdum. Ah, geri geldi top ya. Ama güzel atıştı. Sıkıntı yok. Şuradan vurarsak şöyle tık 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 tık. Ah, haydi. Elim alışması lazım. Elim alışması lazım. Ah. Ah be. Haydi bir güzel bir atış. Güzel bir atış. Evet. Ah, delikten döndü. Vur. İşte bu double bogey. Double bogey ile soktuk en azından. Sıkıntı yok arkadaşlar. Soktuk. Şimdi diğerlerini bekliyoruz. Bakalım golf oyununda kaçıncı olacağız? Bu arada Roblox'tayız. Unutmayın arkadaşlar. Gelmek istiyorsanız beklerim. Her zaman Roblox'a. Sergio varmış bir tane. İspanyol musun sen? Sergio. Samuel'le Sergio kaldı. Bunlar sokamıyorlar. <laughs> Evet. Samuel'e de göz atalım. Q ve E ile bakabiliyorsunuz. Kimler kaldı? La 11 saniye kaldı. 10 saniye, haydi. Daha ilk turdasınız la. İlk turdan da sokulmaz ki. Aa, arkadaşım haydi.
Gördünüz mü arkadaşlar ya? Birisi kaldı bile. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. Devam ki. Bakalım. Oh, niye ben bu kadar azaldım? Ha, 5 puan iyi aslında. Yani bilmiyorum. Haydi bakalım. Başlat. Başlat şu an. Güzel. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Tık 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 tık. Aha güzel. Vurduk. Tek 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 gir be. Tek tek bir gir. Hızlı olmam lazım. Aha, birisi benden önce attı ama par yaptık. Best time. Oy. Çok iyi. Çok iyi. Çok başarılı. Şimdi diğerlerini bekleyeceğiz. 50 saniyemiz var. Samuel hala orada. Samuel bu işi toparlayamaz. Sergio da yine kaldı arkada. Samuel ve Sergio. Bunlar başarısız arkadaşlar, ben size söyleyeyim. <laughs> Bunların işi olmaz. Ha? Samuel şansa soktu. Sergio dışarı attı. Sergio ya, Sergio ya. Haydi bak, delik tam önünde arkadaşım. <laughs> Arkadaşlar sinir bozucu, sinir bozucu. Haydi Sergio. Bak bütün herkes onu bekliyor. Sergio atamayacak. Cık, yok. Atamayacak arkadaşlar. Atar mı sizce? Sizce atar mı? 10 saniyesi var. Haydi Sergio. Şansa. <laughs> Yok. Atamıyor. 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 Atamayacak. Yok arkadaşlar. Şansı yok. Yok yok yok. Çözemedi. Bu çocuk çözemedi olayı. Ben size söyleyeyim. Bu çocuk çözemedi. <laughs> Neyse. Abone oyun. Fena gitmiyoruz. Haydi bakalım. Kaç turda? Tamam. Haydi başla. Şöyle. Uuu, tam. Haydi tek tek tek. Arkadaşlar gördünüz mü? Tek atıyordum az kalsın. Yes. Yes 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 yes. Martin. Martin'deyiz şu an. Haydi bakalım. Kim bu? Froggy. Sergio atabilecek mi? Çok merak ediyorum. Sergio oyundan çıkmadıysa. Chili Zone var. Spider Game var. Hepsi sokuyor. Tamam. Sergio muhtemelen ya oyundan çıktı. <laughs> Hadi Spider Game. Haydi Chili Zone. Bunlar atamıyor arkadaşlar. Chili Zone. Vur. Çok zor. Kim bu? Dog da kalmış bir tane arkada. Aha. Chili Zone soktu. Dog sende sıra. 18 saniye var. Haydi arkadaşım başarabilsin. Başarabilsin. Biz güzel attık ama. Neredeyse tekte sokuyordum. Evet Dog. Son 9. Evet o da soktu. Hadi bakalım. Şimdi bir diğer turda neler olacak? Güzel. Ya ben çok iyi sokuyorum. 2'de 2 yapmıştım. Neden böyle geri atıyor beni? Şu an ben daha iyi bir vuruş yapmam lazım. Böyle vurdum. Güzel. Şu an biraz daha zorlandı olay. Şöyle sert. Evet güzel. Şimdi 3 tane atışta atabilirsem çok iyi olacak. Şurada dikkatli olmam lazım. Vurdum. Hadi be haydi. Ah be, 4 tane oldu. 4 tane şuradan atarız diye düşünüyorum. Evet güzel. Par yaptık. Best time. 4 tane vuruşta soktum diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Birazdan gösterecek. Zaten oyun. Haydi.
Martin. Martin var. Chilizon. Bunlar yine geride kalanlar. Bunlar yine geride kalanlar. Haydi bakalım. Son 30 saniyemiz kaldı arkadaşlar. Bakalım. Dışarı atanlar var. Çok kötü oynayanlar var. Ama biz iyiyiz. Biz iyiyiz. Bakalım. Öyle. O. Taba bakamıyoruz mu? Ha, skora bakabiliyoruz. Şu tabla arkadaşlar şu an çözdüm. Evet. Ben ilk turda 5 tane vuruş yapmışım. İkinci turda 2 tane vuruş yapmışım. Üçüncü turda 2 tane vuruşla sokmuşum. Dördüncü turda 4 vuruşla sokmuşum arkadaşlar. Bakalım diğerleri ne yapacak? Maria geldi bir tane. Maria sokamadı zaten. Haydi bakalım diğer bir oyuna geçelim. Üçüncü sıradayım şu an. Üçüncü sıradayım. Mikael'le Hujici'yi geçmem lazım. Hujici'yi. <laughs> O, haydi bakalım şimdi. Vuruş. Güzel. Oy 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 oy. Ay dur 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 artık. Dur. Buradan tek atmam lazım. Tek atarsam çok iyi olur. Haydi gayret. Haydi vur. Ah! Çok kötü. Çok kötü şuradan. Vurduk. Ah be, şanssızlık, şanssızlık. Oraya gitme. Ah be, şanssızlık gerçekten. Ya. Çok şanssızdım bu oyunda. Evet, soktum. Şu an kötü oynadık. 5 tane mi? 5 vuruş mu yaptım ben? Evet, 5 vuruşta soktum. Ucici 3 vuruşta sokmuş arkadaşlar. Bu ne ya? 18 puanla ben geriledim şu an. 5. sıraya düştüm. Ama diğerleri öne geçti ya. Ben daha iyi olmam lazım. Daha iyi olmam lazım. Kendime gelmem lazım. Haydi Maria. Haydi. Oho. Frog. Frog Game. Maria, bunlar çok kötü ya. Bu kim? Maria da burada. Samuel. Samuel zaten tırt. Bitti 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 bitti. Haydi. Haydi. Başlat. Oyun bize ver. Merak ediyoruz. Merak ediyoruz. Aa, üçüncüyüm yine. Aa, üçüncüyüm. Çok iyi. Ama bunlar iyi. Mikael'le ötekisi çok iyi. Onları geçmem lazım arkadaşlar. Tek atarsam çok iyi. Haydi bakalım şimdi. Zaman önemli değil. Aa, dışarı çıktım. Niye dışarı attı beni? Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ah be, aga be, aga be. Çok kötüydü. Gerçekten. Diğerleri kötü yapması lazım ki benim öne geçmem lazım. Ama diğerleri fena oynamıyor. Şöyle köşeden tık. Şuradan aşağıya doğru. Güzel bir atış. Hop. Evet. Ah be, şanssızlığa bakar mısınız arkadaşlar? Harbiden şanssızlık yani. Kaç tane? 6 tane mi de? Kaç tane de abone oyun? 7 tane de yapmışım ya. Çok kötü oldu. Ah be. Aga be. Harbiden kötü oldu yani. Beni dışarı atmasaydı ilk turda daha iyi başarılı olabilirdim.
Haydi be. Diğerlerini bekliyoruz. Belki diğerleri de yapamamıştır. Miguel yapamaması lazım. Gerçi o da 6 sokuşta yapmış. 6 vuruşta yapmışlar. Ben de 7 vuruşta yaptım. Yani ilk turdaki o dışarı atmam bizi yanılttı. Ama olsun. Evet, güzel. Oo, 5.'ye düştüm. 5. seviyeye düştüm. Olsun. İlk 7'deyiz. Daha da iyi olmamız lazım arkadaşlar. Şimdi bir bakalım ya. Şu arkadaşlar şöyle vurduk. Yani yine geri geldi. Yine geri geldi. Ama farklı bir taktik kullanacağım burada. Şöyle şuraya vurduk mu? Evet, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ah be. Aga be. Aga be. Haydi vur. Tekte gir. Tekte gir. Yes be. Yes be. Arkadaşlar gördünüz mü? İşte tam da istediğim olay. İstediğim buydu. Gördünüz mü? Tekte attım. Mükemmel oldu gerçekten. Mükemmel. Şu an gerçekten sevindim. Haydi. Ver, öne geçmem lazım. Kaçıncı olacağız bakalım. Çok merak ediyorum. Chili Zone. Tamam, herkes. Aha. Ne oldu öyle? Kılıç girdi. <laughs> Dele. Aa, güzel vuruştu. Nikita güzel vurdu ama oradan dönmedi. Biz buradan vuruş yaptık. Ondan sonra direkt sağdan gidiş olduğu için çok güzel oldu. Aynı şu şekilde vurdum ama benimkisi girdi. Onunkisi girmedi. Nikita'nınkisi girmedi. Samuel Surf de arkada kaldı. Son 11 saniye, 10 saniye arkadaşlar bakalım. Kimse sokamadı. Haydi bakalım şimdi 3.'ye geldik. Gördünüz mü? 3'te sokmuşum. Şu an rekor bende. Yani o oyunda 3'te sokmuşum. Haydi bakalım şu an göz atacağız. Tam arkamızda. Şuradan atabilsek direkt içine girer mi? <laughs> Bilmiyorum. Bakın şöyle bir şey yapacağım. Hile yapacağım şöyle. Şuradan yukarı doğru atarsak. Ah be, girmedi. Şu an bir şey denemek istemiştim ama olmadı. Olmadı. Haydi bakalım. Ha, şu an kötü oynadık. Şu an kötü oynadık. Tam arkamızdamış delik dedim, buradan atarsak çok güzel olur ama atamadık. Bir risk aldım. Yapacak bir şey yok. Ah be, gidemiyorum şu an. Gidemiyorum. Evet. Evet. Şu an karşıya geçmek üzereyim. Geçemiyorum. Son ben kaldım ya. Keşke yapmasaydık o hareketi. Gerçekten kötüydü. Kötüydü. Şöyle atsak. Evet. Evet, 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 evet. Son 6 saniye lan. Atabiliriz. Evet, son 2 saniyede attım. Kötü oynadım ama şu arkadan bir atış yapsaydım. 8 atışta. Oo, Chili Zone 2 atışta yapmış adama bak ya. Neyse ben bunu geçerim arkadaşlar. Şu an toparlayacağım kendimi. Kötü oynadık ama olsun. Şimdi daha iyi oynayacağız. Emin olun. Emin olun. Evet, çok iyi. Şuradan giriyorum.
Haydi. Şuradan bir tane daha atış at. Oy oy oy, birisi soktu bile. Ah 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 ah, oradan zıplattı beni. Dışarı zıplattı ya. Çok kötü. Evet, şuradan zıplıyorsunuz. Dikkatli olmamız lazım. Ya geri yollama beni. Geri yollama beni ya. Geri yollama beni ya. Ne güzel gidiyordum. Morallerim bozuldu. Gerçekten moralim bozuldu. Şöyle bir atış yapalım. Hop. Ah be, üstünden de geçti. Kötüydü. Evet, double bogey oldu. Olsun. Sıkıntı yok. Bir sonraki tur bizim olacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Hadi. Diğer turda hile yapmasaydım keşke. <laughs> Hile yapmaya çalıştım doğrusu. Yapamadım da. Yapamadım da. Yapabilseydim keşke. Ama olmadı. O bizi geri attı bayağı. Demek ki neymiş arkadaşlar? Dürüst oynayacakmışsınız. <laughs> Bunu öğrenmiş oluyoruz. Bu oyunda da bize bir ders olmuş oluyor. Hadi bakalım. 9. delikteyiz. Az kaldı. Abone oyun 7 tane, o 10 tane sokan var. Ardrezino 3 tane sokmuş. Neyse, toparlayacağız. Dert etmek yok. Bir göz atalım bakalım. Şöyle köşeden vurduk, yukarı çıktı. Güzel. Geri gelme işte, gelme. Evet, şöyle hop vurduk. İşte bu. İşte bu. Aha. Şuradan bir tane daha. Dur. Toparlamam lazım. Şimdi tekte atarsak çok iyi. Ah. Ah. Tamam. Güzel. Güzel bir şekilde arkadaşlar soktuk. Mükemmel. Devam ke diyoruz. Hadi bakalım. Ver oyunu bize. Ver oyunu. Cat Lamp'e bakalım. Miguel sokamayacaklar arkadaşlar, bunlar belli. Adrezino. Bu az önce çok iyi sokmuştu. Şu an skorumuz kaç? Ben 5. sıradayım. Ha, 4. sıraya yükseldim bir anda. Evet. Adrezino, Chilizon. Hadi be, yapamayın. Adrezino da geri geri giderse attı mı Adrezino? Evet, şu an sokmuş vaziyette. Thiago. Haydi bakalım. Bazıları sokamıyor bile. Evet, 3.'ye geldik. Yine yerimizi aldık. Şu an çok fark yok arada arkadaşlar. Chili Zone'u geçersem çok güzel olacak. Haydi bakalım. Kaçıncı tur? 11. turdayız. Devam ke. Devam ke. Şimdi oy oy oy. Bu biraz sıkıntılı gibi gözüküyor. Nerede sekiyor?
Top nerede durdu arkadaşlar? Gördünüz mü? Allah Allah. Şöyle vursak. Geçmedi geçmedi. Ah be. Aga. Şimdi buradan dikkatli olmamız lazım. Haydi. Şöyle. Vurduk. Dur dur dur. En azından dur. Geri gelme. Ah be, çıkamadık oradan. Çıkamadık. Şöyle vuracağım. Evet, güzel geçtik. Güzel. Pes etmek yok arkadaşlar. Pes etmek yok. Ah. Çıkamadım. Şöyle. Hop, bir daha çıkalım. Güzel. Kimler kaldı? O tek be tek be. Ah be, öbür tarafa vursaydık çok iyi olacaktı. Tekte gitseydik çok iyi olacaktı. Yavaş ve sakin bir vuruş. Haydi. Ah be, ah be. Haydi. Ultra bogey. Kaç tane de vurdum? Hemen bakıyoruz. 9 atışta yapmışım. Kötü. Bizim için kötü gerçekten. Ama diğerleri de çok iyi vurmamış. 3 atışta atan var. Helal diyoruz. <laughs> Gerçekten 3 atışta 5. sıraya düştük. Bakalım durumlar ne gösterecek bize. Şimdi hemen hızlıca başlıyorum. Diğerleri gibi. Ama temkinli olmamız lazım ya. Oy oy oy. Şuradan bir atış yapacağım şöyle. Yüksek. Evet, güzel. Kim attı ya? Kim attı onu? Adam tekte soktu gibi. Hop. Şuradan. Yavaş. Evet. Tamam. Evet. Girdi girdi girdi. Çok iyi. Çok iyi. Thiago Suritti. <laughs> Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz oyunumuza. Bir an önce bitmesini bekliyoruz. Evet, güzel birisi daha soktu. Evet. Son birisi kaldı. Zezin Doğu. Haydi. Son 6. Son 5. Son 4. İşte bu. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz ve oyuna geçiyoruz. 5. sıradayız şu an. Fena değil. Ama daha iyi olabiliriz tabii ki. Daha iyi başarı yapmaya çalışacağım. Haydi bakalım, göster kendini şimdi. Evet, güzel. Ah be, geri gelme işte. Ama güzel. Yine güzel. Şuradan bir düz atış atacağım. Hop. Aha. Evet. Ah be, ah be, ah be arkadaşlar. Tam da Şeye gelseydi çok daha iyi olacaktı. Neyse 3 tane vuruşta mı yaptım? Evet, 3 vuruşta yaptım. 2 vuruşta yapan. Oy! Bir vuruşta bile yapan var. O nasıl olmuş ya? Tekte atmış adam. Şansa. Evet, bu şans gerçekten. Muzeno'yu tekte atmış ya. Neyse arkadaşlar, bakacağız duruma. Bakalım. Scoreboard'da 4. sırayı aldık. Çok fark yok aramızda. Her an geçebiliriz. Şimdi bu atış biraz şey olacak. Uzun bir atış olacak. Evet, güzel. Tamam. Şuradan burayı vursak. Ah be. O sarı kutuyu görmedim. O sarı kutuyu görmedim. Şuradan bir vuruş daha yapıyorum. Güzel. Güzel, durdur beni artık. Ah. Yine çok fazla bir isabet edemedik arkadaşlar. Şöyle vurdum. Ah be, üstünden geçti. Olamaz. Evet, şimdi attım. Şimdi girdi. Bakalım diğer turda neler yapacağız. Hemen bakıyoruz. Evet. Bakalım arkadaşlar. Pokoy var. Pakoy var. O kaldı. Bir de Julitarzi. Onlar da atsın. Ondan sonra Maria var bir de. İşte onlar da soktu. Şu an oyunu tamamlamış durumdayız. Kaçta sokmuşum? 6. 6 vuruşta tamamlamışım. Öyle gözüküyor. 70 puanım var. Bakalım. Devam diyoruz. 15.deyiz. Az kaldı oyun bitmesine. Tekte atarsak çok iyi. Oh, çok iyi geçtik orasını. Biraz daha güzel vur. Haydi be. Şuradan bir de tekte geçersek 10 numara 5 yıldız olmaz mı? 10 numara 5 yıldız olmaz mı? Evet. Evet, güzel. Güzel atış. Vurdum. İşte be. Evet, güzel. Şeyden de, time'den de aldık arkadaşlar. Zamandan da puan kazandık. O da çok güzel oldu. Tam da bu da ihtiyacımız vardı. Haydi bakalım şimdi kaçıncı olduk? Ona bakalım. Abone oyun. Şu an 5. gösteriyor. Son 3 turumuz kaldı. 74 puanımız var ama daha değişebilir olaylar. Diğerleri daha atış yapıyorlar. Bu map'te zordu gerçekten. Ama bir şekilde şansımız yaver gitti. Öyle diyelim. Haydi bakalım. Aha. <laughs> Gördünüz mü? Üstünden attı. Tam denk gelseydi deliğe girecekti. Jaco'yu. Evet, hadi bakalım. Jaco. Devam. Devam. Haydi. Kim kaldı? Evet. Starchi kaldı. Başka kalan. Bir de Chilizon. Oo, Chilizon bayağı arkaya düşmüş. Biraz öndeydi sanki. Evet, birinciydi, gördünüz mü? O herhalde çıktı Chilizon. Evet, hayır, şu an Chilizon başarısız oldu arkadaşlar.
Şu an öne geçme şansımız var. Dördüncüyüz. Chillzone hala önde. Birinci. Bakalım geçebilecek miyiz? Haydi bakalım. Full vurdum. Ah be. Çok iyi. Orada ah ne oldu? Niye geri attı beni? Arkadaşlar. Oyun baklı, oyun baklı. Ben oraya gitmiştim çünkü. Düşmemiştim. Dışarı çıkmamıştım. Haydi bakalım bir daha vuruyorum. Oy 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 oy. Dışarı çıkıyor, dışarı çıkıyor. Şöyle bir vuruş yapacağım. Yok. Bu oyun, bu map'te zorlanacağız öyle gözüküyor. Haydi yavaş vur. Evet kal orada. Yavaş vursaydık keşke. Biraz şu an sert vurmamız lazım. Şöyle hop. Attık. Dur. Evet. Bravo. Bravo. Abi üstünden sen nasıl zıplarsın? Nasıl zıplarsın ya? Güzel. Evet. Ultra Bogey ile aldık gibi. Bakalım. Son iki oyun kaldı arkadaşlar. Kaçıncı olacağız? Çok merak ediyorum. Bekliyoruz. 5. sıraya düştüm. 4 ile 5 arasında gidip geliyorum. Ben izleyeceğim şu an. Nasıl bir atış yapıyorlar? Hepsi ortaya bir atış yaptı. Tamam. Şöyle buradan ah be vuramadık. Gördünüz mü? Şöyle çık oradan. Yine çıkamadık. Ah güzel. Çıktık. Tek atabilir miyiz? Ay aşağı düştü, aşağı düştü. Çok kötü. Harbi kötüymüş. Şöyle atsak. Evet güzel. Herkes de yukarı çıkmaya çalışıyor. Aa, oyun gitgide zorlaşıyor. Hadi. Ya çıkamıyoruz mu? Arkadaşlar full çekeceğim. Çıkamadık. Full. Ah be. Son 10 saniye. Hadi.
Yazık olsun. Yazıklar olsun. Abi çıkamadık ya. Son saniyelerde çıkamadık. Oyun bize gerçekten oyun oynadı. Kötüydü. Chili Zone bile atamamış yani arkadaşlar. Bazıları şans attı. Harbiden şans attılar ya. Neyse son tur. Bakıyoruz. Son turda kimler birinci olacak? Şöyle hop. Geri gelmesi kötü. Geri gelmesi gerçekten kötü. Oh. Şöyle attık mı? Evet. Tekte sokar mıyız? Ne diyorsunuz? Tekte sokar mıyız? O işte. Ya bende şans olsa var ya. Bende şans yok arkadaşlar. Şans olsa çok güzel olacak. Ama sokamadık. Maalesef kötü oldu. Ah. Şöyle şu tarzda aha. Ya az attım yine de dışarı çıkıyor ya. Böyle şey olur mu ya? Şuradan vuruş. Yok arkadaşlar, moralim bozuldu. Atamıyorum. Atamıyorum. Dışarı çıktı yine. Yine dışarı çıktı. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü oynadık ya. Bu tur çok kötü oynadık. Son iki tur gerçekten çok kötü oynadık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mahvolduk. <laughs> Kaçıncı olduk son tur? İyi dördüncü olmuşuk. 102 puanla. Çok kişi yapamamış zaten. İki tur yapamadık. Ve oyunu tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi golf oyunu Roblox'ta oynadık. Güzel oyundu. Uzun bir oyundu arkadaşlar. Ama ben beğendim. Siz de beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.